Nasılsınız Rengin Hanım?
Çok iyiyim.
Hazır mısınız?
Olmaz mıyım? Aylardır bugünü bekliyorum.
Bu tamamen sizin başarınız. Tedaviye kısa sürede cevap verdiniz.
Bu seferki biraz uzun sürdü ama değil mi?
Sürdü, haklısınız ama öyle gerekiyordu. Tam olarak iyileştiğinizden emin olmamız gerekiyordu.
Ve?
Taburcu olmayı hak ettiniz.
İyi. Bu konuda aynı fikirde olmamıza sevindim.
Ama haftaya kontrole bekliyorum.
Elbette.
Size küçük bir tavsiye. En azından bir süre o fotoğraflardan uzak durun. Fotoğraflar geçmiş hayatlarımızın patika yollarıdır. O yollara dönmek zaman kaybından başka bir şey değildir. Özellikle de sizin yaşadıklarınızı yaşamış biri için. Geçmiş anılar da güzeldir. Anıları hatırlamak da güzeldir. Onlarla kol kola o yollarda yeniden yürümek değil. Hele de geçmişi bugüne taşımaya kalktığımızda işler çoğu zaman sarpa sarar.
Senden uzaktayken gözüme uyku girmiyor biliyor musun?
O yüzden bütün gece uyutmadım. Ödeşelim diye mi?
Ali. Kuzum. Beni bırakmayacaksın değil mi? Bırakma beni. Tamam mı? Bırakma. Çünkü kötü olur. Ben çok kötü olurum. Anladın mı?
Sana söylemiştim. Kötü olur demiştim. Niye dinlemedin ki beni?
Bak sakın, sakın Bülent. Bak gülüm şoktasın ya, hala şoktasın. Hala şoktasın diyorum sana ya.
Yolda bir çiçekçide durup güzel bir çiçek alalım.
Evet, göründüğünden daha gerizekalı çıktı. Hadi sallanma, bin şu arabaya, kızlar bekliyor. Allah'ın yalakası. Hep. Alo. Alo. Efendim? Alo. Alo.
Kim, kim o ya?
Ne bileyim, kilimcinin kör oğlu.
O şaka cebine. Gel bakayım yavrucuma.
Alo. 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 Allah Allah. Efendim? Alo. Ya kimsin sen kardeşim? Manyak mısın nesin be?
Ya kanka toplantı ne zamandı?
Öğleden sonra. Bir dakika kanka. Ha Suna, demin arayan kimdi?
Eski bir arkadaşınız olduğunu söyledi.
Sen, sen de kim olduğunu sormadan bağladın. Aferin kızım sana. Biz seni oraya niye oturttuk ya? Sen sekreter değil misin?
Ne oluyor lan?
Abi ne bileyim, bir telefon sapım eksikti anasını satayım.
Efendim?
Alo. Alo.
Buyurun.
Şey, Ali Bey'e bakmıştım da.
Haber vereyim ben. Adınız neydi?
Suna. Ben çıkıyorum. Bir şey olursa... Rengin.
Merhaba Ali. Nasılsın?
İyiyim.
Ee, beni sormayacak mısın?
Soracağım. Ee, içeride konuşalım mı?
Madem ısrar ediyorsun.
Bülent'e söyler misin? Ben biraz gecikeceğim. Sen nasılsın?
Ne yalan söyleyeyim, bayağı zor zamanlar geçirdim. Ama sen yoktun ki ortalıklarda. Nereden bileceksin? Neyse. Geçmiş gitmiş zaman. Atlattım ben hepsini, iyiyim şimdi. Sadece seni görmek istedim, o yüzden geldim.
Öyle mi? Nereden esti peki?
Bizim aramız bayağı kötüydü. Ben çok kötüydüm, hatırlarsın. Ama hepsini geride bırakmak istiyorum. Her şeye sıfırdan başlamak istiyorum. Bunun için de hatalarımı telafi etmem gerekir.
Yani?
Yani seninle dost olmaya geldim.
Dost. Benimle dost olacaksın. Rengin. Onca yaşanan şeyden sonra arkadaş falan olamayız biz, saçmalama.
Denesek ne kaybederiz ki? Onca olan bitenden sonra senden sadece bir şey istiyorum. Çok mu?
Olmaz Rengin. Olacak tek şeyi söyleyeyim ben sana. Biz bir daha hayat boyu hiç görüşmeyelim.
Hiç mi?
Hiç.
Emin misin Ali?
Eminim.
Peki. Sen nasıl istersen. Seni görmek güzeldi.
Ben geldim.
Hoş geldin, bir tane misafirimiz var.
Rengin Hanım e, yeni komşumuz olacakmış artık.
İnşallah.
Hı hı.
Ali Bey'di değil mi?
Evet.
Memnun oldum.
Rengin Hanım bizim bu sokağın başında bir tane boş ev vardı ya, uzun süredir boştu. Oraya taşınıyormuş.
Öyle mi? Ne güzel.
Siz de reklamcıymışsınız galiba. Sinem Hanım söyledi. Çocuklar da çok güzel maşallah. Hele küçük.
Ha, ayıp oluyor ama yani.
Ay anneciğim hemen de karnımız ağrır hemen. Siz bekarsınız galiba.
Öyle. Ne yaparsınız? Herkes bu kadar şanslı olamıyor.
Ay teşekkür ederiz.
Ben izninizi isteyeyim artık.
Yo bir çay daha için.
Bir dahakine nasıl olsa daha çok görüşürüz.
Tamam peki hay hay.
Bundan sonra sık sık görüşürüz.
Ben geçireyim Rengin Hanım'a.
Ben geçiririm aşkım. Şey bahçeye bakacağım zaten. Buyurun.
Baba, iyi misin sen?
İyiyim oğlum, iyiyim. Gel kızım. Hop, çık.
Baktım ben.
Dur ben bakarım ya, Bülent arayacaktı.
Ha iyi.
Alo.
Ne haber canım?
Ne haber Bülent?
Selam söyle.
Söylerim.
Geldim Hamiyet.
Kızım sen ne tür bir hastasın ya?
Nasıl küçük ziyaretimi beğendin mi? Nasıl sürpriz ama? Suratındaki ifadeyi görmeliydin Ali.
Bana bak, ailemden de benden de uzak dur. Arama bizi bir daha. Yemin ediyorum gebertirim seni.
Aa, sıkıldın mı hemen? Ama daha yeni başlamıştık Ali'ciğim.
Rengin.
Hmm. Ha ne diyeceğim? Sizin sokaktan geçerken hakikaten satılık bir ev varmış orada. Ne dersin, tutayım mı? Ya düşünsene, her gün birbirimizi göreceğiz. Harika değil mi?
Allah belanı versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.